Herkese selam, ben Şura. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün bana verilen hediyelere bakacağız. Bu arada bayramınız kutlu olsun ve e, orada e, şey ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Bu videoda sesim çıkmamış olabilir. Özür dilerim o yüzden. Hadi videomuza geçelim. Önce minişlerimizden başlayalım. Yengeç miniş, balık miniş, kedi miniş, e, aslan miniş, at miniş, kaplumbağa miniş, arı miniş, köpek miniş, e, şey miniş işte kaplumbağa miniş, e, at miniş gene, kuş miniş, fil miniş, fil miniş düşmüş şöyle. Köpek miniş, panda miniş, sonra miniş kafası da var şurada. E, kelebek miniş, gene kuş miniş ve maymun miniş var. Burada görmüş olduğunuz gibi arkada Angry Birds, e, pony var. E, slime'dan çıkan e, bir tane karakter var. Şurada yine poniler var. Peluş poniler. Sonra burada Pinkie Pie var. Gene pony. Bu da peluş miniş. Yani squishy'ler. Böyle e, Barbie var. Böyle yani arkadaşlarım. Sonra e, sonra da böyle Tsubasa hayranlarımız varsa e, bu çıkartma var işte. Eğer kullanmazsam size bir, çek, bir çekiliş yaparsam o bize verebilirim hayranlarım. Bu da bir balon. Şöyle göstereyim. Efendime söyleyeyim, çok güzel bir balondur. Şöyle düğmesi var, açılıp kapanabiliyor. İşte yani videonun başında böyle bir balon var. Şöyle aşağıdan yukarıya. Sonra böyle bir şey var arkadaşlarım. Yapboz var. Böyle yapboz, işte ponili yapboz. Ben ponileri ve minişleri çok severim. Barbie'leri de çok severim arkadaşlar. yüz parça elli parça diyor. iki fark puzzle diyor. Yani yapboz diyor. beş yaşında uygun diyor. Yani ben sekiz yaşındayım arkadaşlar. sekiz yaşında YouTube çekmek çok zor arkadaşlar. Ve o yüzden e, video like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Şimdi hamburger setine geçelim arkadaşlar. Ben tek tek gösteremiyorum arkadaşlar ya. Ee, video kapanıyor ve tekrar çekiyorum. Video kapanıyor ve tekrar çekiyorum. O yüzden e, tek tek gösteremem. Şöyle göstereyim. Şunu merak eden varsa şöyle dönüyor. Damla çikolatalı kurabiye var. Ben dayanamadım, açtım şöyle. Ee, sonra başka bir şey yok arkadaşlar. Ve video burada bitmiş bulunmaktadır diyecektim dermişim. Ee, daha şey var, böyle popit var. Böyle rahatlama şeyi var. Böyle makinesi var. <laughs> Şöyle. İşte video burada bitmiştir arkadaşlar. Kandırmışım seni, özür dilerim. Heyecandan ne yapacağımı şaşırdım. Ve o yüzden de özür dilerim. Video burada bitmiştir arkadaşlar. Video like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bunları yaparsanız beni çok çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere.